Selamlar hepinize. Ara sezonun kazananlar ve kaybederlerini sınıflandırdığımız tier listimize yeniden hoş geldiniz. Bugün tekrardan Avrupa bölgesine dönüyoruz. İki tane N A takımı yapmıştık üst üste Under T S M'den. Ee, bugün de Fnatic'e geçmeye karar verdim. Ee, Fnatic'te tabii ikişer oyuncu değişikliği var. Yani iki rolde. Ee, hem orta koridorda hem nişancı pozisyonunda oyuncu değişiklikleri yaşandı. Ee, tabii Fnatic Dünya Şampiyonası'nda aslında sonradan da olsa iyi bir çıkış yakaladı bence. Özellikle playoff oynadıkları playoff serisinde gayet iyi oynadılar ki grup aşamasının sonlarına doğru da bir sistem oturtmaya başladıklarını görmüştük Fnatic'in. Özellikle daha self-made ve alt koridorun baskısı odaklı bir oyun stili oturttuklarını görmüştük. Ki bu da bence onların işine daha çok yaradı ve daha çok kazanmaya, daha baskılı bir oyun oynamaya başladılar. Ama ara sezona geldiğimiz zaman iki oyuncu değişikliği oldu ve ciddi anlamda yapı değiştiren oyuncu değişiklikleri olmasını bekliyorum ben bunları. Ama üstten aşağı doğru başlayalım yine. Ee, üst koridorda Bwipo devam edecek ki Dünya Şampiyonası'nda aslında bireysel anlamda çok ciddi bir yükselişi olduğunu söylemem gerekiyor. Benim beklentilerimin çok üzerinde oynadı Bwipo. Yani evet, hala bir şey, bir korku noktası oluşturmuyor rakipler üzerinde. Ya bak, Bwipo iyi bir eşleşme buldu. Bu maçta Bwipo'yu yavaşlatmazsak maç gider hissiyatını. O genelde Asyalı üst koridorlarda olan bir moddur o. Yani mesela işte Nuguri'de vardır, Zoom'da vardır, işte Worlds'te Bin'de oldu. Bazı maçlarda ara ara mesela eskiden Kaan'a gelirdi. Ya, yani öyle bir baskı noktası henüz hala oluşturmuş değil bence Bwipo. Hala o tedirginliği oluşturmuyor rakiplerin üzerine. Mesela Avrupa'da işte yer yer Alphari, bazen Cabochard, son yıl çok olmasa da, işte Wunder, Amerika'da Ssumday, yani bu tarz baskıları oluşturabilen oyuncular. Bwipo hala bunu oluşturamadı. Ama buna bence çok yakın. Yani bu sınıra çok geldiğini gösteriyor ki bunu da ekleyebilirse gerçekten elit seviyede bir üst koridor oyuncusu haline gelecek. Zaten hani Avrupa için e, iyi oyunculardan bir tanesiydi Avrupa standartlarında ama dünya standartlarında da elit hale çıkması için bence bu eşiği atlaması gerekiyor ve bence tam olarak o sınıra geldi. E, üstelik bunu hani görece üst koridorların genelde parlamaya başladıkları yaşa da uygun bir yaşta yaptı. Uygun bir dönemde yaptı. Ben bundan sonrasının önünün açık olacağını düşünüyorum Bwipo'nun ve Fnatic adına da artık işlerin daha da iyi gideceğini düşünüyorum. Kadro olarak belki kağıt üzerinde daha iyi gözükmüyor olabilirler ama bence daha iyi olacaklar geçtiğimiz senelerden. Çünkü bu plan değişikliğinin ana parçalarına birazdan geleceğimiz zaman neden o plan, yeni planın daha büyük, yüksek bir tutma ihtimali olduğundan da bahsedeceğim. Tabii Selfmade de devam ediyor ormanda. O da çok iyi bir Worlds performansı göstermişti kendisi adına. Ki çok da büyük de bir çıkış yakaladı bireysel anlamda ve asıl hani o rol değişikliği, yani takımın oyun stilinin değişikliğinin ana noktası bence Selfmade. Yani Selfmade'in gösterdiği performans yüzünden bu plan değişikliğine gidiyor bence şu anda Fnatic.
Ee, ve Selfmade hem Worlds'de hem geçen mevsim yıl içerisinde gördüğümüz kadarıyla bunun altından kalkabilecek bir oyuncu. Fakat artık draftlarını çok daha dikkatli yapması gerekiyor Fnatic'in Selfmade üzerine. Çünkü gelen iki oyuncudan dolayı artık Selfmade'in çok çok daha agresif ve tamamen erken oyun domine eden bir oyun stiline dönüşmesi gerekiyor. Erken ve orta oyunu hatta. Bir dönem hatırlıyor musunuz bilmiyorum. L E C takip edenler hatırlayacaklardır. Selfmade odaklı oynamak için Rekkles'a Soraka, Selfmade'e Graves falan oynatıyorlardı. Ee, aslında Selfmade iyi oynuyor olmasına rağmen, aslında Rekkles da iyi oynuyor olmasına rağmen o dönem maçları kaybediyorlardı. Kaybetmelerinin ana sebebi çünkü ilk plandaki teorik problem. Yani teorik derken planda sorun vardı. Çünkü bir ormancıyı eğer siz haritada aktif kullanmak istiyorsanız ve ona maçları taşıtmak istiyorsanız onu destekleyecek adam alt koridorda değil, yani nişancıda değil, orta koridorda olur. Ve Fnatic tam olarak aslında buraya bir transfer gerçekleştirdi. Nemesis'i takımdan gönderdiler ya da Nemesis ayrıldı bilmiyorum. Ve Nisqy geldi. Bence Nemesis geri dönüşünde çok daha iyi olacak bu arada. Ve L E C'ye geri döneceğini düşünüyorum. Çok da uzun bir tarihte olmasını da beklemiyorum. Bu arada solo queue yayınlarında falan bayağı iyi oynuyor Nemesis. Ama iyi oynamasının ötesinde farklı oynuyor. Nemesis'in bugüne kadarki problemi neydi? Nemesis çok defansif oynuyordu ve pasif oynuyordu. Biraz Froggenvari oynuyordu oyunu. Ama o stilin her ne kadar iyi bir oyuncu olsanız bile o stil yavaş yavaş tedavülden kalkmaya başladı. Bu işte Afreeca Freecs döneminde Kuro'nun çıkardığı, daha sonra Doinb'nin devam ettirdiği, sürekli haritaya etki halinde bulunan, sürekli ormancısını önde tutmaya çalışan orta koridor modeli çok tutmaya başladı dünyada. Her ne kadar son World'de direkt olarak bariz bir şekilde gözümüze sokula sokula orta koridorun haritaya etki edebiliyorsa kazanırsınız e, stratejisi çok gözümüze sokulmamış olsa da aslında yine en nihayetinde bu oldu. Yine ormancısına en çok destek verebilen orta koridorun oldu ve e, tabii ki bir anlamda da en iyi orta koridorun olduğu takım kazandı Worlds. Ve bu trend devam da edecek. Nisqy ne yaptı? Nisqy Kuzey Amerika'da bu trendle domine etti ligi. Uzunca bir sürede domine ettiler. Hatta geçen yıl, yani yaz mevsiminin ortasına kadar şunu söylüyordum ben. Cloud nine buradan sonra kendisi trollemediği sürece, çok büyük bir düşüş yaşamadığı sürece mümkün değil bu diğer takımların onları yenmesi diyordum. Ya Cloud nine çok büyük bir düşüş yaşadı. Kendileri trollediler ama Blaber'la bunları yapan adam Selfmade'le neler neler yapar. Çok da iyi hazırlandığını düşünüyorum ben ve bu takıma da çok iyi bir parça olacağını düşünüyorum Nisqy'nin. Ee, Selfmade'le de umarım uyumu sağlarlar. Çünkü uyum sağlarlarsa gerçekten, evet belki kadro kalitesi olarak şu anda G iki'nin seviyesinde gibi gözükmüyor olabilirler. Ama oyun stili olarak onların oyun stilini bozup yıpratıp onları yenebilecek bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ve bu oyun stilinde Nisqy ve Selfmade'in uyumu aşırı önemli. Nisqy Blaber'la onları yaptıysa bence Selfmade'le çok daha iyilerini yapacaktır. Alt koridorda Rekkles ayrıldı uzun yıllar sonrasında. Rekkles Fnatic'ten ayrıldı ve yerine Upset geldi. Şimdi bence bu Upset'in son şansı. Yani daha doksan dokuzlu bir oyuncu iyi de performans gösteriyor. Niye son şansı? Şuraya bakarsanız anlayabilirsiniz.
Uzun süre kalamıyor bir takımda. Upset. Neden uzun süre kalamıyor? Çünkü uyumsuz bir karakter. Çok belli oluyor bu arada. Yani şunu söyleyeyim. İki sene önce galiba Vitality'nin nişancısı Attila canlı yayında sahnede Upset'e sövdü. Maçın ortasında yani. Upset, yani bilmiyorum, görüntülerini bulanlar atabilirsiniz yorumlar kısmına. Atarsanız iyi de olur. Ben hatırlamıyorum nereden bulacağım. Adam bildiğiniz kalktı yana döndü Upset'e sövdü yani bildiğiniz. O kadar sevilmiyor aslında Upset. Ve e, zaten hani adamı kendi yayınlarını izleseniz de eski takım arkadaşlarıyla konuşsanız da biraz uyumsuz bir karakter olduğu çok belli Upset. Çok belli yani. Şimdi burada uyumsuzluğa yer olmayan bir takımın içerisinde. Çünkü çok e, yumuşak ve eğlenceli karakterler olarak iki tane karaktere sahipler. Artı oyun stili olarak da bir tane yumuşak bir oyuncuya sahipler. Hylissang de mesela çok uyumludur aslında oyun stili. Her ne kadar hani Hylissang e, işte çok ölüyor falan filan diyor olsak da sonuçta bunları takım için yapıyor Hylissang. Kafasına göre ben şimdi öleyim diye yapmıyor yani. Birilerinin bir şey yapması gerektiği zaman o uyumluluğundan dolayı yapıyor. Bwipo ile Nisqy zaten çok yumuşak ve eğlenceli karakterler. Böyle bir ortamda böyle bir negatifliğe gerek yok. Biraz Selfmade o konuda Upset'e bir, bir tık daha benziyor. Ama o da sonuçta takım ortamında bunu yapmıyor. Upset'in karakter olarak ve olgunluk olarak bu takımın seviyesine çıkması lazım. Hylissang'in seviyesine çıkması lazım. Bilekte problem yok. Oyunculuğunda sıkıntı yok zaten. Bence oynar. İş de yapar. Ki Hylissang ve Rekkles'ın Worlds'te aslında koridor kazanmaya yöneldikleri zaman nasıl kazandıklarını da gördük. Upset'te de bu beceri var. Bunu yapabilirler. Ama karakter olarak uyumlu bir karakter haline gelmesi lazım. Bence o yüzden Upset'in son şansı büyük takımlarda. Çünkü aslına baktığınız zaman yükseliyor. Adamın kariyeri yükseliyor yani. Her seferinde daha iyi takıma gidiyor. E bundan sonra gidebileceği en kadrolu takım aslında G iki. Ama giderken şunu yaşıyoruz. Abi Upset başarısız olup gidiyor. O takım yükselmiyor yani. Upset gitti diye o takım seviye atlayıp yükselip çok daha iyi oldu diye olmuyor bu işler. O yüzden bence son şansı ki böyle düşünen başka analistler olduğunu da gördüm YouTube'da falan. Ee, nasıl değerlendireceği önemli ama bence çok iyi bir ortam var Upset'in de iş yapabilmesi için. Çünkü haritaya inanılmaz etkili bir orta koridor, erken oyun tamamını idare edebilecek bir ormancı orta koridor ikilisi. Artı tamamen bütün hayatını takımına adamış bir desteği var ve üst koridoru var. Ya Bwipo da hani bu konuda takıma adanmışlığı çok yüksek bir oyuncudur. Ee, Upset'le birlikte Upset de bu ortama uyum sağlayabilirse bence iş yapacaktır bu takımda. Kendini de geliştirecektir, ona da yarayacaktır. Ama karakter olarak da bu takıma uyması gerekiyor bence Upset'in. Son parçamız Hylissang uzun süredir Fnatic'te devam ediyor. Worlds'le birlikte bence değerini de arttırmış bir oyuncu. Çünkü Worlds'te bize şunu gösterdi. Ya arkadaşlar bir dakika, tamam evet ölüyoruz hoş falan. Bazen Hili int falan da oluyor ama ben kötü bir oyuncu olduğum için olmuyor bu.
Takımın stratejisinde bazı problemler vardı. Düzelttik, bak ben böyle bir oyuncuyum dedi Hylissang. Takır takır oynadı Worlds'te. Fark yarattı. Normalde Hylissang'in mesela Leona çok oynadığı bir şampiyon değildi Worlds'e kadar. Worlds'te ne kadar iyi oynadı adam Leona'yı. Hazırlanabildiğini ve bence bir artısı daha var, liderlik yapabildiğini gösterdi Hylissang. Çok büyük bir artıydı onun adına. Hala belki dünyanın en iyi desteklerinden biri olmayacak. Hala en doğru kararları veren olmayacak. Yani bir Core J J olgunluğuna, kafa yapısına belki erişmeyecek. Olgunluk demeyelim, kafa yapısı diyelim, oyun içi. Oyun algısı diyelim hatta. Belki Core J J'nin oyun algısına, oyun kontrolüne erişmeyecek belki hiçbir zaman. Ama fark yaratabileceğini, ne kadar iyi bir oyuncu olabileceğini ve takım için her şeyi yapmaya hazır olduğunu da bence tekrardan gösterdi. Yani adama engage oyna, oynuyor. Defansif oyna, oynuyor. Koridoru yenmeye oyna, oynuyor. Weak side oyna, zayıf taraf oyna, oynuyor. Her şeyi oynadı zaten bu adam. Ve ben Fnatic'in bu plan değişikliğinin Hylissang'e de yarayacağını düşünüyorum. Çünkü artık bir koridorda çok daha agresif oynayabildiğini hem Worlds'te gördü Hylissang, hem de bu yönde oynamak isteyen bir oyuncu var. Rekkles çok daha defansif oynamak istiyordu genelde oyunları. Upset daha agresif oynamak istiyor. Daha oynamayı seviyordu aynı zamanda agresif oynamayı. Bir, bunu yapabilecek oyuncusu var. İki, orta koridorlar artık işlerin içine çok daha dahil olacak. Yanlış anlamayın, hani Nisqy Nemesis'ten şey olarak bireysel anlamda çok çok yukarıda olduğu için bu fark olmayacak. Oyun stilleri farklı. Ve Nisqy'nin oyun stili Hylissang ve Selfmade'in oynamak istediği oyuna daha uygun. Ben o yüzden Fnatic'i hem plan değiştire, değiştirenlere göndereceğim, hem de aynı zamanda çok kazananlara göndereceğim. Rekkles'ın kaybına rağmen, bu arada tutmazsa, yani eğer ki yap, yaptıkları Upset işte Nisqy ile Selfmade uyum sağlamazsa, Upset'in takıma adapte olması uzun sürerse vesaire olursa çok kazanan olmayacaklar. O zaman ben o zaman bile az kazananlara düşecekler. Ama bence kağıt üzerinde yaptıkları plan değişikliği ve yeni planın gittiği yer bence onlar için daha doğru, daha uygun ve benim gözümde onlar bu sezonun ara sezonunda çok kazananlardan biriler diyelim ve Fnatic videomuzun sonuna gelelim. Ara sezonun kazananları, kaybedenleri video serimize devam edeceğiz. Ama araya bir iki tane de tier list sıkıştırmayı da planlıyorum. Ee, yavaş yavaş omuz ağrılarında geçiyor. Bu arada Twitch'ten takip eden arkadaşlar için yavaş yavaş omuz ağrılarında geçiyor. En azından sebebini buldum. Niye kaynaklandığını buldum. O yüzden geçmeye de başladı. Ee, yakın zamanda, yani muhtemelen bu hafta içerisinde geri dönmeyi de planlıyorum. Gelmişken abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.